Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PİXEL Planet nedir ve nasıl oynanır onu göstereceğim size. Bilgisayardan göstereceğim. Ee, bir on yirmi falan abone, işte abone demişim pardon. Like falan alırsa bir de telefondan nasıl oynanır onu gösteririm. İlk önce ne olduğunu size söyleyeyim. Piksellerden oluşan bir oyun. Ee, kendi, kendin bir ülke kuruyorsun aga veya bir ülkesi oluyor. Sonra e, o ülkenin ya askeri oluyorsun ya da başka neydi başkanı falan oluyorsun. Ee, mesela burada ülke kurarsan çoğunlukla Discord'unuz olması gerekli. Ya zorunluluk değil ama yani çoğunlukla oluyor. Mesela atıyorum Türkiye'nin e, linki var T C P P F. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin var. T R Zone mesela. Mesela atıyorum e, şurada yardım ediyoruz. Bizim logomuzu silmeye çalışıyorlar İsrail. İşte öyle yapıyoruz. Mesela atıyorum Güney Azerbaycan, normal Azerbaycan. Onların bile Discord'u var. Türkmenistan, Timur Empre. Öyle. Türk yayıncıları olarak da Kerem Yılmaz var. Kerem abi. E, logosunu yapıyor. Şurada bir tane logosu vardı. Sildiler. Şimdi şuraya kocaman bir logo, kocaman bir logo çiziyorlar. Ee, Türkiye'nin ana sunucusu da T C P P F. Bizim de kendi sunucumuz var. Tabii yayın için var. Öyle. Ve nasıl piksel atacağınızı da size göstereyim. Ee, sol e, mouse'dan sola, yani sol klikle basabiliyorsunuz. Bastığınızda ise böyle bir kod çıkıyor. <clears throat> Burada ne kodu çıkıyorsa onu yazıyorsunuz. Hemen ben yazayım. Yazdım. Bazen hatalı çıkabiliyor. Göndere tıklıyoruz. Bakın hatalı çıkıyor. Ee, bu değişik yazılar olduğu için yani mesela bu böyle Z G M yazıyor. bir Z G M. Ama burada belki başka bir şey diyordur ve biz burayı bulamıyoruz aga. Yani böyle bir sorun var. Bunu düzeltemediler. Veya biz yanlış yazıyoruz aga. Büyük küçük fark etmiyor ama bunu herhalde fark ediyor. Hemen bir yazayım. Bir de e, ne, hangisi büyükse hangisi küçükse öyle yaptım. Aynen. E, büyüklükmüş. Şu anda siliyor birisi. E, böyle piksel atıyoruz sol klikle. E, şu anlık e, admin, admin yanlışlıkla e, sekiz saniye yapmış.
Bakın şöyle atılıyor. Ee, bir de arda arda nasıl atılıyor onu göstereyim size. Bir dakika. Evet. Bir de e, arda arda piksel atılıyor Ege. Onu göstereceğim size. Yapması çok basit. Sadece shift'e basılı tutuyorsunuz ve mouse'u hareket ettiriyorsunuz. Şu an telefonla tuttuğum için yapamıyorum Ege. Ya da dur, şu kolumla tıklayabilirsem. Evet. Tabi rengi belirlemeniz gerekiyor. Şu an basılı tutuyorum. Bir dakika. Tam doğru yere tutarsam. Ah, C T R L'ye tıklıyormuşum. Neyse beyler, hemen şöyle gösterebilirsem. Bakın. Şöyle yapıyorum. Biraz aşağıya çekeyim. Shift'e basılı tutuyorum. Döndürüyorum Ege. Tamam. Böyle. Ee, bir de şey var. C T R L var. Mesela sarının oraya tutayım. Şu anda kırmızı seçtik ya. C T R L'ye tıkladık mı şu anda sarı. Bakın sarı atıyoruz. Tabi orayı hemen kırmızı yapalım. Şurada e, ayarlıyorum aga. Orayı yayından sonra büyük ihtimalle ter-, tertemiz yaparım ben orayı. Zaten hepsini ben yapmadım da. Büyük sel attıydım, onu da düzelttim. Hiç yapmadım aslında. Neyse. <clears throat> Biraz size ayarları göstereyim. Ayarlar e, sol üstte açma tuşu var. Oraya tıklıyorsunuz ve ayarlara tıklıyorsunuz. İlk baştaki olan ızgarayı göster diyor. G harfine basarsanız açılıyormuş. Ben şöyle açacağım, size göstereceğim. Böyle. Ee, ızgara yani şu e, şey gösteriyor. Kareler var ya, kareleri gösteriyor gel. Ee, atayım pikselleri. Ama işte kamerada çekerseniz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz kamerada dolayı. Sadece şey e, bilgisayarın kendisi kendisine video çekerseniz olur. Piksel aktifliği gör. Ben de şu an açık. Piksel aktifliği nasıl oluyor beyler? Mesela e, piksel atıyorsunuz. Başka birisi piksel attığında burası kırmızıyla yayılıyor. E, oyunlar sesleri onu da biliyorsunuz. Sohbet bildirimleri. Beyler sohbet burası. Sohbet açmak için de e, yani sohbette konuşmak için de hesap açmanız gerekli. Hesap da hemen buradan açılıyor. Diğer iki olan otomatik yakınlaştırma. Mesela bir yere e, uzaklaştırılmışsa, mesela atıyorum ya, böyle e, uzaklaştıracakmış. Tam bunu ben bakmadım ama öyle diyor.
Sıkı palet e, şey çok işinize yarayacak bir şey değil. Ekranda daha fazla yer açmak için diyor. Yani bu isterseniz açık dursun. Patates modu ise açıyorsunuz aga. Sonra böyle kareli oluyor. Mesela bir yere döndürdüğümüzde böyle kareli oluyor. Patates modunu kapatırsanız da böyle dönerken oluyor. Ama patates modu yaparsanız daha iyi olur. Hem nerede olduğunuz belli olur. Geçmiş görünümü, geçmiş görünümünden e, mesela atıyorum <clears throat> nereye geleyim? Ta pazartesi gününe geleyim dört hafta. Mesela bakın burada böyle yapmışlar. Sonra e, geçmişken öyle yapmışlar. Şimdi böyle. Diğer ki olay, burada Pixel Planet'te kaç piksel attığımız gözükür. Hesap açmanız gerekli tabi. Burada konum gösteriyor. Ee, sonra ekran görüntüsü alt tuşu var. Onu tıklarsanız da e, mesela burada ne varsa onun S S'ini alıyor. Sonra burada tuval seçim var. Tuval seçime tıklıyorsunuz ve hangi dünyaya gitmeyi istiyorsanız, yani hangi gezegene gitmek istiyorsanız orada durun. üç D var, dünyayı görüyor. Yani uzaydan dünyayı görüyorsunuz aga. Ee, küre, küre işte ya. Mesela bir yer seçiyorsunuz. Türkiye ya. Türkiye'ye iki tane çift tıklayarak geri giriyor. Ee, başka bir şey var. Şimdi e, tabii bu overlay açmanız gerekli. Overlay'den de, de buradan açıyorsunuz ve bir şey ekliyorsunuz. Konumunu giriyorsunuz aga. Şu anlık yapmayın çünkü çoğu kişinin overlay yoktur yeni başlayanlar için. Overlay nasıl kurulur diye videosu atabilirim. Ee, isterseniz. YouTube'a, ne YouTube'da işte yorum kısmına yazmanız, e, ne yoruma yazarsanız işte e, atarım ben. Bu kadar da aga. Ee, işte bu videoyu izleyerek başlayanlar için de beyler e, açıklamayı koymayacağım. Koyuyordum ama şimdi e, nedir, videoyu düzenleme olunca biraz sıkıntılar yaşıyorum. Yani herkes yaşayabilir bunu. Yani bir sıkıntılar yaşanıyor ya. Mesela video, mesela ben açıklamaya tıklarken siliniyor. Bazı telefonlarda öyle sıkıntı oluyor. Ondan yapmayacağım aga. Çünkü daha linkini falan kopyalamadım. Videomuz bu kadardı beyler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yayınlar açıyoruz. İsterseniz de gelin.